Günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim. Şu an aslında pazar günündeyiz ama dün çok fazla yağmur yağıyordu ve internette sıkıntı vardı. O yüzden ben de dedim ki videoyu yarın sabah çeker atarım. Yani o yüzden kusura bakmayın. Cuma cumartesinin çalışmasını göstereceğim. Çemberde açıyı hallettim. İki video tarih, iki videoda TYT biyoloji var. Şimdi kitaplara geçelim.
Öncelikle derslerim vardı. TYT matematikten bir dersim vardı. Geometriden iki dersim vardı. Bir de teyzemle yapamadığım türev sorularını orijinalden üstüne bir de geometri çözdük. Neyse onları birazdan gösteririm. TYT matematikten bu sayfadayı ve şu 6. soruyu yaptık. Şu sayfa gerçekten kaliteliydi. Ben çok sevdim buradaki soruları. Zaten şu ikisi benim boştu. Bunu çözebilmiştim daha önce ama bu ikisini de dinlemek keyifliydi. Geometri için de tabletteydi geometri. O yüzden onu çıkartmadım. Sonrasında teyzemle geometriyi buradan yaptık. Analitik geometri çalışacaktık aslında biz. Ama dedim ki analitik için hem ortak föyümüz yok şu an. Hem de çemberin analitiği geldiği zaman çember bilmiyorum diye şey yapmayalım dedik. O yüzden bu testi teyzemle çözdük. Sonra şu ikisini ben çözdüm. Sonrasında şöyle önce biyolojileri göstereyim. AYT biyolojiden çok bir şey çözmedim. 5 test çözdüm sadece. Bu arada benim ilk 3 konum bitti. Sonra buradan üreme yok. Üriner sistem falan da bitti. Ekosistem de bitti. Bitkiyi de daha önce çalışmıştım ama şu an bitkiyi hatırlamıyorum. Yani araya çok zaman koydum. O benim açımdan kötü oldu. Çok hatırlamıyorum bitkiyi. Bitki çalışmam gerekiyor. Şöyle 3 test destek hareket sisteminden çözdüm. Bir test dolaşımdan çözdüm. Bir test de üreme sisteminden çözdüm. Sonrasında 3, 4, 5 TYT biyolojiden ekolojiyi bitirdim. Ya ekolojiyi biraz artık dün geçe kaldım. Bir önceki gün çok erken bitirdim. Dün de çok geçe kaldım. Öyle olunca hani uykum da geldiğinden burayı yapayım bari dedim. Hani boş boş oturmaktansa şunu yapamadım. Ya bilmiyordum. Asya fili diyecektim aslında ama ne bileyim. İşte böyle ekolojiyi bitirmiş oldum. Sonrasında çıkışlara paragrafı aslında şeyden çözmeye başlamıştım. Ne onun adı? Sıfır riskten ama dün çıkmış çözesim geldi. Şöyle 70 ile 80 arası soru vardı burada da 2 günde işte. 4 tane yanlışım, bir tane de boşum var. Çıkmışları genel olarak seviyorum. Bu şekilde. Sonrasında oraya elimi atmışken dedim ki kimyadan bu kadar yer kalmış. Burayı da halledeyim. Burada da hiç boşum yanlışım yok zaten. Yanlış hatırlamıyorsam.
Aa, var. Biraz AYT'ye kaçıyordu <laughs> zaten. Benim kendimi avutma şekli. Bu şekilde. Çıkmışlara da tekrar başlamış olmuş gibi oldum. Sonrasında bayağı matematik çözdüm. Bundan. Öncelikle parabolde çözdüğüm yeri göstereyim. Buradan çok bir şey parabol çözmedim çünkü. Yani bu kadar. Şu teste başladım ama yarım kaldı işte. Sonrasında ama logaritmik fonksiyon kısmını bitirdim. Logaritmayı bitirdim burada. Aa, hadi ya. Çok sevinmiştim dün bitirdim diye. Bu videoları çekmek bunun için iyi oluyor. Ben görmezdim. Bir daha buraya bakmazdım muhtemelen. Neyse o canımı bayağı sıktı şu an. Bu şekilde. Sonrasında işte Eyüp B'den çemberi hallettim. Ya çember de şöyle oldu. Teyzem hatırlıyorsundur zaten diye sorulara girdi direkt. Ben de şey yaptım. Böyle emin olamadım. O yüzden dedim ki elimde de kitap var zaten. Buradan bir halledeyim dedim. Öyle oldu. Çemberde uzunluğa gelmiş oldum. En sonunda da kitabım gitti. 3D'den logaritma buradan da çözdüm. Böyle ÖSYM'ye kadar gelmiş oldum. Saati de göstereyim.
Şöyle 2 günde gene 18 saat oldu. Sözde 20 saat çalışacaktım 2 günde. <laughs> Ama olmadı işte, nasip. Bu akşamın videosu da muhtemelen yarın gelir. Yani son gün videosu. Neyse, sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.